Serpo Project. Serpo Projesi bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında Amerikan ordusuna sahip on iki askerin Zeta Reticuli isimli gezegenden gelen diğer uzaylı varlıklarla değişim programının adı Serpo Project. Kısacası değiş tokuş olmuş. Olay kendisi Amerikan savunma istihbaratında görevli olduğunu ancak emekli olduğunu belirten bir kişinin bu bilgileri Kasım iki bin beş tarihinden itibaren Victor Martinez'e açıklamasıyla başlıyor. Rapordan anlaşıldığı kadarıyla değişime giden on iki kişiden sekizi dönüyor. Bu arada buraya gelen diğer on iki uzaylı ile ilgili ne yaptıklarına dair bir bilgi var mı tam anlaşılmadı. Bu proje Amerikalılarla uzaylılar arasında kurulan temas sonrasında gerçekleştirilen bir projedir. Bu projenin adı Serpo Projesi'dir. Bu projenin amacı nedir? Bu projenin adı altında neler yapılmaktadır? Bu projenin amacı Amerika Birleşik Devletleri'nin temas içerisinde olduğu bir uzay ırkı Zeta Reticuli, bu ırk ile yapmış olduğu askeri ve bilimsel bir anlaşmadır. Anlaşma gereği uzaylı ırk dünyaya bazı bilim ile ilgilenen görevlileri göndererek ve burada Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolü altında teknolojik gelişmemize yardımcı bulunacaklardır. Bunun karşılığında ise Amerika Birleşik Devletleri eğitilmiş bilim adamlarından oluşan bir grubu temas kurdukları ırkın gezegenine yollayacak ve bu durum on yıl sürecektir. on yıl sonra eski grup geri dönecek, yerine yeni grup yollanacaktır. Aynı durum uzaylı ırk için de geçerli olacaktır. Zeta Reticuli gezegeninde yaşayan Zeta Reticuli ırkı ile yapılan anlaşma sonucunda bin dokuz yüz altmış beş ile bin dokuz yüz yetmiş sekiz arası kademeli olarak on iki kişiden oluşan bilim adamlarının Zeta Reticuli'ye gönderildiğine dair belgeler ortaya çıkmış veya sızdırılmıştı. Bu konu kitaplara, filmlere, televizyon programlarına ve diğer medya programlarında fazlasıyla yansıtılmıştı ve hakkında epeyce konuşulmuştu. Bir U F O araştırmacısı olan Bill Ryan ilginç bilgiyi açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı ile İstihbarat Ajansı içerisinde bulunan isminin açıklanmasını istenmeyen emekli üst düzey bir yetkili altı adet grubun bugüne kadar yollandığından bahsetti. Bu da her grup on iki kişiden oluştuğuna göre yetmiş iki kişi yapacaktır. Kaynaklardan gelen bilgileri kamuoyuna aktaran Ryan, bilgilerin doğru olup olmadıkları hakkında birçok derin araştırmalar yaptıklarını ve yapmış oldukları araştırmalar sonucunda verilen bu bilgilerin tamamen gerçek olduğunu belirtmiştir. Bu bilgileri doğrulayan biri daha var. Yine adını açıklanmasını istemiyor. Hava kuvvetlerinden emekli yarbaydı. Bu proje üstünde kendisi bizzat çalışmıştı ve birçok belgenin ortaya çıkmasını sağlayan bu kişi kendisiydi.
Ryan'a verilen bilgilerden sonra Ryan'ın tepkisi şu şekilde olmuştu. Aman tanrım, bu proje, bu bilgiler, bu yapılanlar gerçek mi? Emekli yarbay çok soğuk ve çok ciddi bir şekilde Ryan'a evet, tamamen gerçek cevabını vermiş ve elindeki tüm belgeleri de Ryan'a sunmuştur. Verilen bilgiler ve belgelerden sonra iletişime geçilen uzaylı ırkla yapılan görüşmelerin kaydını da almak isteyen Ryan'a daha fazla bilgi ve belge vermem imkansız diye cevap vermiştir emekli yarbay. Peki başka tanıklar var mıydı? Ya da bu konu hakkında konuşulan başka kişiler var mıydı? Tabii ki vardı. Kendisine isimsiz adı verilen bu kişinin söylediklerine bakacak olursak, benim adım isimsiz. Ben Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin emekli bir çalışanı değilim. Hala çalışmaktayım. Benim geçmişim hakkında anlatacağım bir şeyim yok. Benim geçmişim önemli değil. Önemli olan anlatacaklarım. Ben bu özel programda serpo projesinde yer almış birisiyim. Amerika Birleşik Devletleri ve Zeta Retikuliler arasında bir temas olduğu gerçektir. Bu temas New Meksika'ya ve Roswell kasabasına düşen uzay araçları sonrasında başlamıştır. bin dokuz yüz kırk yedide düşen uzay aracı ile birlikte başlayan ilk temas bin dokuz yüz kırk dokuzlara kadar gelişme göstermiştir. Roswell kasabasında düşen uzay aracından elde edilen canlı varlık sayesinde ilk temasa geçilmiştir. Ancak yaşanan diğer U F O kazalarından kurtulan uzaylı canlı bulunamamıştır. Uzay gemisi ve varlıklarının ölü bedenleri ele geçirilmiştir. Uzay aracı ve uzaylı varlıkların ölü bedenleri Wright-Patterson Hava Kuvvetleri üssünde saklanmaktadır. Ele geçirilen uzay aracının iletişim sistemleri kullanılarak bir önceki kazada canlı ele geçirilen uzaylı varlığın gezegeniyle iletişime geçilmiş, bin dokuz yüz altmış iki yılına kadar bu iletişim sayesinde birçok ilerleme kaydedilmiş ve serpo projesine başlanmaya karar verilmiş. Amerika Birleşik Devletleri ve Zeta Retikuliler arasında yapılması düşünülen bu proje Değişim Projesi adı altında bilinmektedir. Neredeyse bütün kaynaklarda hep ikinci gönderilen ekibin birinci ekip olarak anlatılması ile karşı karşıyayız. Ancak saklanan bir gerçek vardır ki o başarılı olan ikinci ekipten önce çok gizli tutulan ve açıklanmayan birinci ekip ve başına gelenlerdir. Birinci ekip ve başına gelenleri aktaralım. Serpo projesinin bu ilk başarısız denemesinde geçmişe ışınlanma durumu yaşandığı düşünülmekteydi. İlk serpo projesi dokuzu erkek biri kadın olmak üzere on kişiden oluşmaktaydı. Ancak kadın üyenin hamile olduğu anlaşılınca ekipten çıkarılmak zorunda kalındı ve yıldız geçidine dokuz erkekle gidildi. Bu üyeler Zeta Retikulilerin verdikleri talimatlar üzerine girdikleri yıldız geçidiyle bize üç güneş sistemi uzaklıktaki bir yere ulaştılar.
Ancak asıl plan Zeta Reticuli'ye gitmekti. Fakat yıldız geçidi onları bilinmeyen bir nedenden dolayı başka bir yere göndermişti. Yıldız geçidinin verileri dünya gezegenine benzer iklim şartları olan yedi farklı gezegen olduğunu gösteriyordu. Zeta Reticuli'lerin yolculuk için insanlara vermiş oldukları gemi Zeta Reticuli'den Griler gezegenine gitmek için programlanmıştı. Maalesef gemiyi kullanan insanlar istedikleri yere gidemediler. Başka bir yere gittiler. Oradan ayrılmayıp orada kaldıkları zaman sürecinde yiyecekleri tükenmiş ve bu yüzden grupta bulunan üç kişi ölmüştü. Bu durum Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu çok büyük bir hataydı. Eğer Zeta Reticuli'leri teklif ettiği üzere uzay gemisinin bir Zeta Reticuli tarafından kullanılmış olsaydı bu hata kolayca giderilebilir ve başarılı sonuçlanabilirdi. Ancak Amerikan ordusunun uzaylılara tam olarak güvenmediklerinden dolayı Alaska'daki bir üsse on iki ay boyunca Grilerin uzay gemileriyle ilgili iki insan pilota uzay gemilerini kullandırma kararı almışlardı. Hamile kadının ekipten çıkarılmasının sebebi ise başka bir gezegende başka bir zaman diliminde doğacak bir bebeğin annesinden çok daha yaşlı olabileceği için bu durumla karşılaşmamak amacıyla bu görevden alınması söz konusu olmuştu. Ele geçirilen raporlara göre üç yıl boyunca kaybolan ekipten hiçbir haber alınamamıştı. Bir gri uzaylı askeri bilim vakıflarından biri nerede olduklarını bulduklarını ve oraya gidip almalarının on dakika süreceğinden bahsetmişti. Amerika'nın güvenmediği griler üç yıl boyunca iletişime geçmeyen sağ kalan altı kişiyi geri getirmişlerdi. İlerleyen zamanlarda altı kişiye tekrar gitmek istiyor musunuz diye sorulduğunda hepsinden evet cevabı gelmişti. Böylece geri getirilen altı kişilik ekibe üç kişi daha dahil edilerek bu sefer adı Ramu olan bir gri pilotunun kullandığı uzay aracı ile tekrar yola çıkacaklardı. Tekrar yıldız geçidinin içinden geçen uzay gemisi nedeni bilinmeyen ve hiçbir zaman bilinmeyecek bir sebepten dolayı geçmiş bir zamana gittikleri düşünülmektedir. Gelelim ikinci ekibe. on erkek ve iki kadından oluşan ikinci ekip çok büyük titiz bir araştırmalardan sonra askeriyenin içerisinden seçilmişti. bin dokuz yüz altmış beş yılının Temmuz ayında Nevada'da bulunan bir test hava sahasına iniş yapan dünya dışı canlılar on yıl boyunca onlarla birlikte yaşayacak olan on erkek ve iki kadından oluşan grubu almışlardı. on yıl sürecek olan bu projenin ilk adımı on üç yıl sürmüştü ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında gönderilen on iki kişiyi geri getirecek uzay aracı dünyaya geldiğinde görevlileri şok eden bir haber verdi. Gönderilen on iki kişiden sekizi sağ salim geri gelmiş ancak iki kişinin ölüsü gri getirilmişti. E peki diğer iki kişi nerede diye sorulduğunda uzaylıların verdiği yanıt: onlar geri dönmeyi istemediler. Biri hayatını kaybetti. Diğeri ise bizim gezegenimizde yaşamaya devam etmektedir diye cevap verdiler.
Diğer canlı dönen sekiz kişi de olayı ve orada kendi istekleriyle kaldığını doğrulamışlardır. İsimsiz adlı bilgi sızdıran ve projede çalışan kişi gönderilecek grubun eğitimlerinden ve nasıl seçildiklerinden bahsetmişti. Titiz bir araştırma ve çok zorlu bir eğitim programından geçirilen adaylara askeri eğitim, psikolojik eğitim ve bu duruma yani yolculuğa hazır olup olmadıklarını anlamak amacıyla yüzlerce değişik eğitim verildiği ve bu eğitimlerin sonucunda elli altı bin kişi arasından sadece en başarılı on iki kişinin yolculuğa çıkabileceğinden bahsetmişti. Bu eğitimlerin yapıldığı yerler Amerika'da bulunan çeşitli askeri üsler ve Amerika Birleşik Devletleri dışında çok gizli tutulan birçok yerde gerçekleştirildiğinden de bahsedilmişti. on yıl sürecek olan bu yolculuk için ailesi olmayan bireylerin seçilmesi öngörülüyordu. dokuz ay süren yolculuk için bir kişinin yolculuk için gerekli malzemelerinin ve ihtiyaç giderlerinin iki yüz bin dolar tuttuğundan bahsetmişti. Daha fazla bilgi vermeyen ve açıklama yapmayan isimsiz adlı kişinin söyledikleri bile bu olayı ortaya çıkarmaya yetmişti. Eğer bu açıklamalar gerçekse dünya insanı bin dokuz yüz altmış birli yıllardan beri uzayda yolculuk yapıyor ve başka ırkların yaşadığı diğer gezegenlerde bulunuyorlarsa ve bu oluyor demektir, biz hala Ay'a gidildi mi gidilmedi mi derken tartışırken arka planda ne kadar büyük projeler yürütülmektedir. Serpo projesinin birinci bölümünün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. General Ramsey, Alman Viril, Alman fizikçi Maria Orsic, Serpo projesi hakkında birçok şey biliyordu. İçerideki kişiler buna Proje otuz üç diyordu. yetmişlerin sonlarında on kişilik Amerika askeri ekibi dünya dışı varlıkların gezegenini ziyaret etmek için gönderilmişti. Planlanan on senelik kalma Amerika Birleşik Devletleri ile uzaylılar arasındaki değişim programının bir parçasıydı. Serpo projesi aynı zamanda içerideki kişiler tarafından Kristal Şövalye projesi olarak da biliniyor. Proje Savunma İstihbarat Birliği, Hava Kuvvetleri ve NASA tarafından planlanmış ve finanse edilmişti. Baş ofisleri Edward Hava Kuvvetleri Üssü ve Rosamond'un doğusu Kaliforniya, Rogers Gölü ve Rosemont Gölü dahil olmak üzere bu yerlerde yer alıyordu. Uzaylıların teknolojisi üzerine on ekip üyesi geleceğe çekilebildi ve başka bir boyuta gidebildi. Modern zamanlarda Serpo projesi esnasında geçmişe ışınlanma kaza eseri meydana gelmişti. Orijinal Serpo ekibi on kişiden dokuz erkek bir kadın meydana geliyordu. Kadın üyelerin hamile olduğu anlaşılınca sadece dokuz erkek yıldız geçidine gitti. Bu üyeler bizim galaksimizde üç yıldız sistemi uzakta olan bir diyara geleceğe ışınlandılar. Asıl plan Zeta Reticuli gezegenine gitmekti. Fakat yıldız geçidi onları bilinmeyen bir sebepten ötürü başka bir yere gönderdi.
Yıldız geçidinin verileri dünya gezegenine göre bir atmosferi, iklimi olan yedi farklı gezegen olduğunu gösteriyordu. Bu erkek üyelerin yolculuk ettiği gemi Zeta Reticulan grileri gezegenine gitmek için yapılmıştı. Ne yazık ki Zeta Reticulan yıldız sistemine gidemediler ve yolculuk orada esip kalıp yiyecek ve diğer ihtiyaçları bittiği için üç erkek üyenin ölümüyle sonuçlanmıştı. Bu hata Zeta Reticulilerin teklif ettiği gibi onlara ait bir pilot kullanılmış olsaydı kolayca gidebilirlerdi. Ancak Amerikan ordusu uzaylılara tam olarak güvenmediklerinden bu teklifi reddettiler ve Alaska'daki gizli bir üste on iki ay boyunca gri uzay gemileriyle ilgili eğitilmiş iki insan pilotu ile gitmeye karar vermişlerdi. Hamile kadının ekipten çıkarılmasının sebebi başka bir gezegende ya da başka bir zaman diliminde doğum yapması ihtimalinde çocuğunun kendisinden çok yaşlı olabileceği ve bilim insanlarının bunun gibi bir olay ile henüz baş edemeyecek durumda olmalarıydı. Burada çalışan bir bilim insanı başka bir sistemde değişik koşullar, fizik kuralları altında çocuğunu doğurması sadece dünyada doğurmuş bebekleri etkiler, yetişkinleri etkilemez ifadesini kullanmıştı. Gizli raporlara göre dünya ile ekip arasında üç dünya yılı boyunca hiçbir eğitim kurulmadı. Bir gri uzaylı askeri bilim insanlarından birine oraya varmalarının sadece on dakika sürdüğünü söylemişti. Doktor Carl Sogani, Zeta Reticulan'a gitmek üzere yeni bir girişimde bulunma teklifinde bulundu. Kendisi yıllardır uzaylılara temas halindeydi. Doktor Proje Serpo seferinden haberdardı ve Hollywood'da Jodie Foster'ın rol aldığı bir film haline getirilen Temas adlı kitabında bunu belirtmişti. Ekibin geri kalan altı üyesinin dönmesi ve projenin tamamen terk edilmesi üzerine Carl Sagan, Zeta Reticulan sistemini bu sefer gri pilotlar kullanarak sadece bu amaç için inşa edilmiş bir uzay gemisiyle Proje Serpo ekibine üç üye daha katarak tekrar gidilmesi teklifi etmişti. Bu arada Zeta Reticulan pilotun adı Ramu'ydu. Tekrar yıldız geçidinin içine geçtiler. Fakat bu kez de geriye, dünya üzerine bir bölgeye, farklı bir boyuta ışınlandılar. Bu noktada Carl Sagan Amerikan ordusuna bu projeden bahsetti ve gelecekteki iki seferinde başarısızlıkla sonuçlanması üzerine bu teknolojinin Zeta Reticulan tarafından insan ırkına karşı nasıl kullanabileceğini anlatmıştı.